Arkadaşlar merhaba. Şu anda Tepeköy'de yapımı devam eden köy konağında bulunuyoruz. Burada gerçekten muhteşem bir taş işçiliği yapılmış. Bina çok büyük bir arazi üzerine kurulmuş ve gerçekten kaliteli bir imalat yapılmış. Bu çevredeki bu tür konaklardan belki de en büyüğüdür. Şu anda binanın tahminim yüzde doksan doksan beş civarında. İmalatı bitmiş durumda ve hakikaten gerçekten yani bu çevrede görülmeyen, bizim bu tarafta yani bizim bölgemizde bu tarz binalar az bulunuyor. Ve gerçek binanın yapımını üstlenen firma hakikaten işçilikten kaçmamış. Her türlü kaliteli birinci sınıf malzeme kullanmış. Burada da kapı ve pencerelerini ZİRVEPEN olarak bizler üstlendik. Ve gerçek imalat işçiliği çok muhteşem bir şekilde yapılmış. Montajı güzel olmuş. Harika bir iş ortaya çıkarılmış. Ustalarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ve buradaki yapan firmamızın da, inşaatın üstlenen firmamız sahipleri Naci Bey ve Murat Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten özenerek yapmışlar. Ellerine sağlık. Güle güle kullansınlar. Teşekkür ediyorum.